Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer inceleme videosunda daha kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü incelememizin konusu Hawke Endurance serisi bir dürbün. Bir dürbün incelemesinde merak ettiğiniz ya da görmek istediğiniz neler olabilir diye düşünüp her zaman ona göre içeriği yönlendirmeye çalışıyorum. Neler olabilir? Kutu içerisinde neler var? Faturasını da göstereyim de. Dürbünün boyu nedir? Dürbünün kendi ağırlığı ve ayaklarla beraber ağırlığı nedir? Dürbünün çapı nedir? Dürbünün ayaklarla beraber tüfeğin üzerindeki görünümü nasıl olmalı ya da nasıldır? Dürbünün retikülü nasıldır? Reticle'da aydınlatma var mı? Bunların hepsini verdikten sonra atışlarda dürbünden görüntüler nasıl olur? Onları sizlere özellikle göstermeye çalışıyorum. Yine 25 metre, 50 metre, 70 metre gibi atışlar yapacağız. Bunlar da dürbünün renkleri net seçebilmesi, görüntü kalitesi, uzak mesafelerdeki görüntü kalitesi, her ne kadar gözümüz kadar net olmasa da kameradan nasıl görünecek sizlere onu göstermeye çalışacağım. Kutu içerisinden dürbün ayağı çıkmıyor. Boğaz çapı 30 mm. Elimde iki çeşit 30 mm var. Biri yüksek ayak, biri düşük ayak. Ben düşük olan Vector Optics'in ayağını tercih edeceğim. Daha önce taktığım muadil olan bir bipod vardı. Epeyce bir sıkıntı çektim. Bunu da çıkarıyorum. Yeni bipodumu da göstereceğim. Montaj tamam. 11 mm mi, 22 mm mi? Yüksek ayak mı, orta ayak mı, ekstra yüksek ayak mı? No limit ayak mı, normal ayak mı? Hepsinin neden kullanıldığını ben de biliyorum.
İlla her konuda bilgiçlik yapmaya çalışmıyorum. Sadece sizlere tecrübelerimi aktarıyorum. Düşük dürbün ayağı, mümkün olduğunca namlu hattına yakın ve rahat sökülüp takılabilecek şekilde. Değerli arkadaşlarım, Hawk'la atışlarımıza başlıyoruz. PCP, Faktör BP, modifiye edilmiş Faktör BP. Bipod olarak Cer Arge'nin kendisinin geliştirmiş olduğu güzel bir bipod var. Bunu 2 dakika içerisinde taktım, yüksekliğini ayarladım ve çok rahat. Atışlardaki stabilitesini de beraber değerlendirelim. Gözlük olmayıp güneş görünce birazcık gözümü kırpıyorum, kusura bakmayın. Birinci önceliğimiz dürbün kamerasından gözümüze oldukça yakın olacak şekilde sizlere dürbünün farklı renklerdeki hedeflerde görüntü netliğini göstermek ve bunlara atışlar yapmak olacak. Şunun sesini biraz kısmayayım. <laughs> Bu sürekli konuşuyor. <laughs> Hocam buradan dürbünün görüntüsünü beraber bir ayarlayabilir miyiz? Önce bir netliğini ayarlamak istiyorum. Ve Trigger Cam'i de çalıştırdım. Birinci öncelik, daha doğrusu birinci hedef siyah hedef. Siyah hedef zaten net görünüyor. Burada gördüğümüz hedef. 3 atış yapıyorum. Sıfırlaması tam yok. 3 atış gördüğünüz yerde. Şimdi sıfırlamayı da beraber değerlendirelim. Azıcık article'ı aşağı indireceğim. Böylece görüntü netliğini ve rengin kalitesini de buradan izleyelim. İkinci hedefimiz. Abi şunun altına alabilir miyim ya? İbrahim Hocam, ben bir de buna monopod alacağım herhalde. Buna monte edilir mi bilmiyorum ama. <laughs> Teşekkür ederim. Şimdi çok daha sarsıntısız atış yapacağız. Evet, şimdi kırmızı hedefteyim. Hani maksadım size daha net görüntü elde edebilmek. JSB 18.13 grain.
3 atışta da kırmızı hedefi göstermiş oldum. Bu PCP'nin modifikasyonu solid atmak üzerine yapıldı. Ben yine de pelletten halen vazgeçemedim. <laughs> Şimdi sarı hedefin netliğini ve görüntüsünü gösterelim. Bu da sarı hedef. Beyaz hedef nasıl görünüyor ona da bakalım. Gördüğünüz gibi. En yüksek zoom'daki görüntü bu şekilde 16x'te ve şu da 4x'teki görünümü.
<laughs> Vuramadın.
Vuramadım, <laughs> vuramadım, vuramadım.
Topsuz yine.
Toplu topsuz yine. Bence vurdum. <laughs> Artık yok.
Abi evet, görünmüyor.
<laughs> 25 metre solid PCPC ile pellet atışı, topsuz toplu yine. <laughs>
Topsuz yine.
Şimdi hocam orada bir tane maket bıçağının ucu var, gördün mü? Şu anda görünüyor mu?
O iğne değil mi?
Ne, iğne değil.
Tamam.
O maket bıçağının ucu.
Tamam, haydi bakalım.
Hala orada dikili duruyor değil mi o?
Evet.
Bak yaramaz ha.
<laughs> Ses efsaneydi.
<laughs> Sesi duydun. <laughs>
<laughs>
Şimdi yani bu küçük hedeflere atış yapmamın sebebi dediğim gibi dürbünün mercek kalitesiyle o kadar mesafede de olsa en küçük hedefleri size gösterebilmesinin nasıl olduğunu anlatmak, sunabilmek. Bir tane raptiye var.
Hemen yanına gitti.
Evet, solda.
Hala duruyor mu?
Duruyor abi.
Hayır, toplu iğneyi vurup raptiyeyi nasıl vuramam arkadaş? Artık durmuyor.
Evet.
Şimdi madem kağıdı raptiye ile tutturduk harita çivileriyle, onlara da bir bakmamız lazım.
Onları da aradan çıkarmak lazım, evet.
Şu bir. O zaman bu arada birader geldi. Aslan yeğenimle beraber. İkinci raptiye. Aha. Hocam tetiği çekerken milimetrik bile oynatsan o mesafede <laughs> aha bu da ikinci raptiye.
Evet. Ben buradan görüyorum abi.
Sıradaki üçüncü raptiye. Hoş geldiniz birader.
Ettin dede, ne eslin baba.
Hadi be.
Evet, burada görüntü var.
Teknoloji çok gelişmiş.
Bu da üçüncü raptiye.
Telefon var, getirsene biz de görüntüleri
O zaman sonuncu hedefimiz. Çekimi durduruyorum artık. 25 metrede bu atışlarla devam ettik. Artık kağıt hedefimiz tutmuyor. <laughs> 50'ye geçelim. Bir iki hedef düşüncem daha var. Mesafeyi göstererek 25 adım değil. Bakınız. Şu mesafe. PCP'yi tekrar 250 bara doldurdum. 250 bar ile 200 bar ve 150 bar arasında vuruş noktalarında ufak değişiklikler oluyor. Onu da göz ardı etmeyelim. Efendim öncelikle 50 metrede maksimum zoom'da hedefin görüntüsü bu şekilde.
Gücünü, çekiç ayarını birazcık arttıracağım. Ayarlı silah kullanmanın, PCP kullanmanın avantajı bu. Şimdi birkaç atışta tekrar deniyorum. Tabi her ayar yaptığınızda sıfırlama noktası değişir. Bu sefer farklı bir yerden sıfırlama yapalım. PCP'yi tanımanız bu yüzden önemli. Hocam mesafeyi bir gösterebilir miyiz? 50 metredeki görüntü bu. Şurası siyah hedef. Vurduk ama yine açamadık. Evet. <laughs> Bir de diğerini atayım. Çok milim. Açtım. Açtım. Bu sefer açtım. <laughs> 50 metre şişe kapağı açma. 5,5 milimetre JSP 18.13 Solid için modifiye edilmiş BP ile solid atışlarını ayrıyeten yapıyorum.
Oldu. Tamam, benim olayım buydu abi. <laughs> Şimdi şöyle mesafeyi de gösterelim. Tamam, düştü ama kapağı açtık mı? Açtık.
Şey kısmı burada güzel görünüyor. Kapak yukarı doğru çıkma kısmı.
Heh. Tamam, mevzu orada bitti. Şimdi hedef koyduk. Bakın normalde hedefin yeri, yani bizim istikametimiz şu. Fakat buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Çıkıyoruz, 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 yukarı, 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 yukarı. Daha yukarı. Ta burada. Hedeflerimiz de burada. Şimdilik netlemedi. Az sonra netleyeceğim. İşte burası. Bu seferki atışlarda HN Heavy Slug 36 grain. Bakalım nasıl olacak. Uuu hocam sluglara bak.
Oo.
<laughs> Çekiç ayarını 4'e getirdim. Emniyet. Önce bir kameraya ayar koyalım. Elbette 50 metreye göre epeyce düşüş olacak. Bakalım nasıl olacak. Üzerindeki rakamlar aynen dürbünde yazdığı gibi 308 yivlilere de uygun olduğu için ona göre ayarlanmış durumda. Ben şöyle bir yukarı doğru bir atış yapayım bakalım. Şu anda optik zoom 8 civarında. Görelim, sonra yakınlaştırırız ya da böyle atarız.
Ne oldu?
Burada biraz önceki atışlarda dürbün kamerasının çekim tuşuna basmayı unuttuğumdan hedefler yenilendi. Süleyman hocamı bir kez daha yorduk. Hakkını helal et hocam, bayağı uğraştırdık seni. <laughs>
Eyvallah abi, bunun için geliyor zaten.
Şimdi tekrar bir bağlantı sağlasın. Evet. Şimdi artık çekme başladı. Şimdi şöyle kısa ekran oldu mu yukarıda kırmızı ışık görünüyor hocam.
He tamam, burada anlayacağız. 120p, hadi bakalım.
Haydi bakalım. Biraz önce çok güzel vuruşlar oldu ama onları zaten bununla çektik. Bir de dürbün kamerasından çekelim bakalım nasıl olacak. Maksimum zoom'a getireceğim. Evet, bakalım.
Bu arada abi, üstteki şişenin üzerinde bir tane kozalak var.
Evet abi.
Sana yeni bir challenge buldum. Şişeyi devirmeden kozalağa vurman <laughs> lazım.
Abo. <laughs>
<laughs>
Alttakileri bir halledeyim o zaman.
Tamam.
Güzel.
Biraz önceki vuruş noktasını öğrenince. <laughs>
<laughs>
İkinci şişe. <laughs> Şimdi kozalağı devirebileceğiz mi acep?
Heh, şimdi bak. Şişe de aynen, şişe devrilmeden kozalağı, ondan sonra şişeyi.
Hı hı. Vallahi o biraz zor olacak ama deneyeceğim. Eğer onu da yaparsak kapak açmaktan daha güzel olacak bence.
Evet, evet. Ah.
Yalnız bu neydi öyle? <laughs>
<laughs>
Şişeyi vurduk ama kozalak da öyle bir uçtu ki. <laughs> Yanında kozalak var hocam.
Evet.
Diğerini yapamadığımıza göre onu vuralım.
Evet.
Gördüm.
Oo.
Ya buradaki ekrandan da çok güzel göründü.
Çok iyi. Çok iyi hakikaten.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir solitle güzel atışlar. Bir iki tane de şöyle yerde duranlara atsam. <laughs> Keyfe bak. Bir de üsttekini vurursam arkasına tamam olacak.
Evet, üsttekinin yarısı görünüyor zaten.
Hı hı. Hadi be.
Evet.
Önündeki toprağa saplandı.
Aynen.
Bu görüntüler bence güzel oldu. Umuyorum güzel bir şekilde çekmiştir. Hocam mesafeyi bir gösterelim. Şimdi dostlar. <laughs> Poligondayız, normal sesler. Şimdilik atışlarımız bu kadar. Bu dürbünle ilgili merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına belirtin. Sağlıcakla kalın. Bu videoda bu kadar olsun.